Merhaba Togg. Bana komik bir hikaye anlatır mısın?
Tabii ki. İşte sana komik bir hikaye. Bir gün Temel, bir dükkandan bir çift ayakkabı almış. Ayakkabılar o kadar parlaktı ki, Temel onları giyince kendini bir yıldız gibi hissediyordu. Arkadaşlarıyla parka gitti ve orada yürüyüş yapmaya başladı. Herkes onun parlayan ayakkabılarına hayran kaldı. Ancak Temel yürürken birden kaygan bir zeminle karşılaştı. Ayakkabıları o kadar kayıyordu ki, Temel bir kaydıraktan kayar gibi düştü. Düşerken "Ben yıldızım" diye bağırıyordu. Arkadaşları gülmekten yere yattı. Temel ise kalktığında ayakkabılarının hala parıldadığını görünce şöyle dedi: "Görüyorsunuz, düşsem bile parlayabilirim." O günden sonra Temel'in ayakkabıları herkesin favorisi oldu. Herkes düşen yıldız lakabını ona taktı. Temel de bu durumu çok sevdi ve her düştüğünde "Yıldızlar düşer ama parlamaya devam eder" diyerek gülmeye devam etti.